Bugün çok değişik bir konuyla karşınızdayım. Yaklaşın yaklaşın. Hani böyle yer, mülk sahibi olanlara deriz ya. İşte o aslında bir hastalık. Yani yumurtaların suyla şişmesi. Derler ya bu adamın 1 kilo var. Doğru. Hidrosel hastalarında da bu böyle olur. İşin şakası bir yana hidrosel testisin yaprakları arasında sıvı birikmesidir. Çocuklarda olursa bu genellikle bir fıtığın göstergesiyle beraber su fıtığı olarak adlandırılır. Erişkinlerde olursa travmalara, enfeksiyonlara ya da daha önce geçirilmiş varikosel ameliyatına bağlı olabilir. Bunun cerrahi müdahale ile giderilmesi çok basittir. 15-20 dakikalık küçük bir ameliyatı var. Bu ameliyattan sonra bu sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Kozmetik durum dışında çok da sağlığınızı etkileyecek bir hastalık sayılmaz. Ama çok fazla büyük hacimlerde hidrosel olması, testiste çok fazla hacimde sıvı olması çok ileri evrelerde testiste baskı yaparak testis hacmini minimum azaltabilir. Hem estetik kaygınızı hem de böyle durumların oluşmaması için hidroselde çekinmeyin. Doktora gelin. Ufak bir operasyonla bu durumdan kurtulun. Geçmişler olsun.